Bugün yine güne uyandık yakalanmadan şükür. Dün akşam yakalanmadık. Bakalım ne zaman yakalanacağız. Hep beraber göreceğiz. Saat kaç? Saat on kırk üç. Geç kaldım bugün. Bir saat. Normalde dokuzda kalkmam lazım. Bir gidelim kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra işimize başlayalım. Hala eksideyim. Hala borcum var anasını satayım ya. Ama toparlayacağız. Toparlayacağız. İnşallah toparlayacağız. Stres yok. Sıkıntı yok. Serkan Turan hoş geldin kardeşim. Günaydın. Gökhan merhaba kardeşim. Hoş geldin. Şükür bugün de güne uyandık kardeşim. I C E polisi baskını yemeden. Bakalım ne olacak. Hep beraber göreceğiz bugünü. Mavi kod gelmiş abim, eyvallah kardeşim. Oh. Good morning bro demiş Ali Antalya'dan. Good morning bro. Hoş geldin. Bugün yayın kısa olacak arkadaşlar. Uzun olunca çok izlenmiyor. Hepinize mutlu pazarlar bu arada. Suyumuz bitmiş. Walmart'tan bir su almamız lazım. Başka ee, nasıl yaparız? Almanya'dan selam demiş Ferhatçığım. Ferhat'ım merhaba. Hoş geldin kardeşim. Ah. Of. Neyse hadi. Hadi hepimize hayırlı işler kardeşim. <coughs> Bakalım bugün kaç kuruş para kazanacağız. Ne bok yiyeceğiz hep beraber görelim. Amazon filozofu selami yayınlar demiş. Teşekkürler kardeşim. Aleyküm selam. Ah. Selami yayınlar demiş. Ve kardeşimiz. Dikkatli sür abi demiş Ferhat. Süreceğim inşallah kanka. İnşallah. İnşallah maşallah. Akşamları yatarken iki dakika bekleyin, ben hemen geliyorum. Bugün çok para kazanırsın inşallah. İnşallah kanka ya. İki dakika bekleyin, ben hemen geliyorum.
Bugün bize geldi. Eyvallah şahım. Mavi Kod Fakir grubumuza gelmiş, hoş gelmiş. Bugün Correct Join the Channel. Nerede bu at hırsızı? Buradayım lan, buradayım. Sakin olun. Bir yere kaçmadık. Benzin almamız lazım ya. Benzin bitmiş. Su almamız lazım. Bıdı bıdı almamız lazım da almamız lazım. Her şey almamız lazım. Her şey almamız lazım. Paramız yok. Hiçbir şeyimiz yok anasını. Şimdi aslında önce bir Walmart'a mı uğrasak ya? Walmart'a uğrasak bir su alsak. Suyum bitti. Ee, nasıl olur? Bence güzel olur ya. Şimdi bir daha bu tarafa gelmeyeyim. Su bitti çünkü. Su içmem lazım bugün. Suyum yok. Bir de limon alayım. Yine limon suyu yaparız. Selam Aydo demiş Çayan. Aleyküm selam Bremen. Aa, li, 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 li. La la li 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 li. La la li la li. Hadi o zaman hep beraber gidelim değil mi? Siz de geleceksiniz. Şimdi dersiniz ki abi gidiyorsun bizi niye götürmüyorsun? Bizi niye götürmüyorsun abi falan dersiniz siz şimdi. O yüzden öyle yapalım. Şimdi içerisi soğuktur. Kazak giyeyim. Bir yandan da size vlog çekiyorum kardeşim. Spark üyeliği de mi açıyorsun? Spark üyeliği de mi açıyorsun? Yok lan. Spark, çal, Spark yapmıyorum. Bir gün şu şekilde ilerliyor. Sabah uyan, hamburger, DoorDash yap. Yat. He aynen kanka valla. Şu hayattaki tek motivasyon nedir? Ee, para kazanmak. <laughs> Ölmemek. Tek motivasyonum ölmemek kardeşim bu hayattaki <laughs> amına koyayım. Ay ay. Hadi gidelim. Bir yandan kamerayla vlog çekeceğim. O yüzden çok şey yapmayın. Hem de nasıl vlog çekiyorum onu öğrenmiş olursunuz. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi Walmart'a geldim. Güne başlamadan önce bir şuradan bir su alayım. Suyum bitti. Bir de limon alayım. Ee, ondan sonra işimize gücümüze bakalım kardeşim. Motivasyon kardeşim. Motivasyonla işimiz olmaz bizim. Motivasyon da neymiş? Ayrılıktan zor belleme ölümü. Şöyle size Walmart'ı göstereyim. Dur. Ha, hop.
Aslında şu telefonları böyle göğüse koyuyorlar ya. O aparatlardan alsak çok güzel olur ha canlı yayın için. Değil mi? Şöyle göğüse koy. Canlı yayını böyle yapacaksın. O aparatlardan nereden bulabiliriz ya? Biri bana o aparattan yollasın. Memati nerede? Buradayım kardeşim. Öyle hın, Size rally yapıyorum. One I hit me no, ana with me na kino, hi, hi, hi. Haydar bizim pişmiş tavukların yanına götür. Gözümüz pişmiş tavuk var mı lan burada? Walmart'ta benim haberim yok ki. Şu arabam şurada bir dursun. Ben şuradan bir telefon aksesuarlarına bakacağım. Burada yine müzik var. Kesin telif yiyeceğiz ya. Neyse. Telif yersek buraları keseriz arkadaşlar, tamam mı? Buraların müziğini kestiysem bilin ki telif yemişimdir. O yüzden buraların müziğini her an kesebilirim. Emin değilim. Hatta şöyle mikrofonu dayayayım şöyle de az ses duyun. Hı. Ta ta ta, dan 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 dan. Bu tarafta var mı? Nerede ya? Geçen gün gördüm onları da. Nerede gördüm hatırlamıyorum. Burada mı görmüştüm? Ha, burada var. Burada aksesuarlar var. Şunlar var mesela. Fokus, vücuda koyuyor ama telefon bağlama şeyi yok. Aa, yirmi iki parçaymış o. Bunlar GoPro aparatları hep. GoPro ise pahalıdır bunlar. Onun yan sanayisi var mı? Çakması. Varsa burada vardır zaten. Hmm. Tripodlar burada var. O aparat burada yok. Aslında şu da olabilir. Ha. Şundan alsak böyle en azından size yolu gösterebilirim. Arabanın bir yerine takıp. Ama yirmi dört dolar. Nasıl olur bu? Işık var. Işığa ihtiyacımız yok gerçi de olmaz ya. Işık var onda. Bizim ışıklık bir işimiz yok. Yok kanka, bize bize buradan ekmek çıkmıyor bura. Biz suyumuzu alalım gidelim. Lan benim arabayı çalmadılar inşallah. Ne demiş?
Etrafa Costco yok mu? Hiç beş dolara kızarmış pirinç satılıyordu. Bilmiyorum ki. Enerji dolusu yine. Yok kanka, bugün iyi değilim ya. La Kro, Kanada'ya geç. Kanada'ya mı geçeyim? Kanka Kanada yolları kapandı be. Maalesef geçemiyoruz ya. Geçenlerin hepsi yakalanmış oraya. Haber aldık. O yüzden Kanada'ya geçiş yok kardeşim. Maalesef. Şimdi su reyonu nerede? Su reyonu. The water rayon nerede? Water rayon şu tarafta bir yerde. Ha, ben saç kurutma makinesi bakacaktım lan. Dur bakayım, var mı burada saç kurutma makinesi? Burada fırın yemekler. Burada elektrikli süpürgeler. Saç kurutma makinesi mı? Yok lan, kettle bakacaktım ben. Pardon. Pardon pardon. Kettle istiyorum ben. Kettle nerede vardır burada? Ütü burada var. Laundry. Mutfak, kitchen şurada olduğuna göre kettle oradadır. Kettle, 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 kettle. Kahve makinesi. Tamam, kahve makinesi buradaysa kettle da vardır burada ya. Kahve makinesi olan yerde kettle e, vardır diye düşünüyoruz. Şöyle cap kettle'lar var. Bunlar olmaz. Bana güzel arabada çalıştırabileceğim bir su ısıtıcısı gerekli arkadaşlar. Artık arabada çayımızı yapmamız lazım. Bu iş böyle olmuyor çünkü. Aa, kettle, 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 kettle. Dortmund'dan selamlar Readers. Aleykümselam kanki. Hoş geldin. Ee, kettle. Kettle yok ya. Koskoca Walmart'ta kettle yok ya. Kardeşim böyle olmaz. Böyle olmaz. Bu neymiş? Kahve ısıtıcısı mı? Bu ne? Milk frother. Milk süt soğutucusu mu? Ne ama ne? Yok, bana kettle lazım. I want the kettle. Kettle, kettle, kettle. O elli nok yollamış. Tomorrow is new day. Hoş geldin kanka. Adamın dibi geldi ya. Adam geldi mi hemen her taraf karavan. Aynen kanka. İhtiyaç watt. Aa, üç dakikada kaynatır diyor. Bilmem ne diyor. Watt'ı yazmıyor. Nerede yazıyor watt? Yazmıyor. Aa, yazmıyor. Oo. Bu da bin beş yüz watt. Oğlum bin beş yüz watt'tan aşağı yok mu ya? Bize daha düşük lazım ya. bin yedi yüz elli watt.
Ha, bu iş yattı ya. bin beş yüz watt, bin beş yüz watt. yedi cetli bin beş yüz watt bunların. bir nokta yedi litre. O da mı bin beş yüz? O da hemen hemen öyle bir şey. Demek ki arkadaşlar kettle'lar ortalama bin beş yüz watt. bin beş yüz watt. Ne yapacağız? Demek ki bize bin yedi yüz elli wattlık şey lazım o zaman ya. Allah kahretsin ya. O zaman dur bakayım bir. Black Friday'den alsana. Dur ben şu arımı da çalayım da. Kettle'lar kırk dolarmış bu arada. Şimdi benim arabadaki o iki yüz yirmi volta çeviren bir aparat var diyor. Onu olmazsa büyüteyim ya. Bakayım burada birkaç paraydı o diğeri. Yani indirim de al kanka ya. üç kuruş indirim olsan olur olmasan olur ya. Şöyle arabadan böyle. Ah. Hatta tuvalete gitmem lazım ya. Ben olmazsa gelmişken tuvalete gideyim. Inverter var mı arabada? Var kanka. Ama işte yedi yüz elli watt var. Önce bir yüz watt aldım. Olmadı yedi yüz elli aldım. Şimdi de herhalde ki iki binlik almamız lazım. Ona bakacağım şimdi. Kaç para? Sen burada arabamı park edeyim buraya da. Arkadaşlar bir yarım saat sonra bir daha denesek tamam mı? Şu an internet yok. Arkadaşlar bir yarım saat sonra bir daha denesek tamam mı? Şu an internet yok. <laughs>